Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere çalışanların, yani işçilerin çalışma koşullarını, özellikle çocuk işçileri hangi koşullarda sömürüldüğünü dünyaya fotoğraflarıyla gündem yapan bir fotoğrafçıdan bahsedeceğim. Bu fotoğrafçı Lewis Hine. Daha çok hepimizin bildiği gökdelen inşaatında çalışan işçilerin fotoğraflarıyla tanırız. Hine fotoğrafları sadece bunlardan ibaret değildir. O, Amerika'daki göçmen ve çocuk işçiliği yanı sıra işçi sınıfının acımasız koşullarda nasıl çalıştırılıp ve sömürüldüğünü belgelemiş bir sanatçıdır. Özellikle işçi çocukların inanılmaz çalışma koşullarını ortaya çıkarırken çocukların çalıştırılmasını yasaklaması için de büyük bir mücadele vermiştir. Sosyal ve adaletli bir yaşam için fotoğraf makinesini bir silah gibi kullanan Amerikan tarihindeki en başarılı belgesel fotoğrafçısı olarak kabul edilen Hine, yirmi altı Eylül bin sekiz yüz yetmiş dörtte Wisconsin'de doğdu. Hine, babası öldükten sonra eğitimini sürdürmek ve ailesinin geçimini sağlamak için çalışmak zorunda kaldı. Mobilya döşeme fabrikasında günde on üç saat, haftada altı gün çalışırken kazandığı haftalık ücreti sadece dört dolardı. Hine birçok farklı işte çalıştı. İşçilerin çalışma koşullarına yakında tanık oldu. yirminci yüzyılın başında Orta ve Doğu Avrupa, Akdeniz ve Asya'da yoğun bir göç başlamıştı. Irkçılar tarafından kışkırtılan siyasal ortam, göçmenlere karşı gittikçe artan düşmanlık Hine'i ciddi anlamda rahatsız ediyordu. bin dokuz yüz beşte New York'ta Ellis Adası'nda ziyaret ettiğinde gördüğü manzara karşısında büyük bir şaşkınlık yaşadı. Günün büyük bir kısmını çalışarak geçiren binlerce göçmen işçinin barınma, beslenme ve yaşam koşulları inanılmaz derecede kötüydü. Hine bu adada olup biteni fotoğraflamış ve kamuoyunda büyük bir etki yaratmıştı.
bin dokuz yüzlü yıllar Amerika'sında sömürü çarkları arasında en çok ezilen çocuk işçilerdi. En küçüğü dört yaşında olan iki milyona yakın çocuk maden ocakları, pamuk tarlaları ve sanayinin en ağır işlerinde çalıştırılıyordu. Karnını bile doyuramayacak bir ücret ve en az on dört saat çalışmaya maruz kalan çocuklar çoğu zaman ellerini ya da ayaklarını kaybederken azımsanmayacak sayıda çocuk da hayatını kaybediyordu. on yıl boyunca A B D'yi karış karış gezerek çocuk işçilerin dayanılmaz sömürüsünü fotoğraflayan Hine, sadece koşulları vurgulamak isteyen belgesel fotoğrafçılığın aksine çocuk işçiliğini ortadan kaldırmak için bir çabanın içindeydi. Çocuk işçiliğinde büyük kazanç elde eden patronlar Hine'ın fabrikalara girişini yasaklıyordu. Zaman zaman ölüm tehditleri alan Hine farklı yöntemler deneyerek fabrikalara girmeyi başarıyordu. bin dokuz yüz dokuzda Ulusal Yardım ve Islah Kongresi'nde Kamera Sosyal Kalkınmaya Nasıl Yardımcı Olabilir adlı sunumda en büyük sosyal tehlikenin karanlık ve cehalet olduğunu dile getirecekti. Sosyal reform yanlıların çoğu Amerikalı için görünmez olan korkunç yaşam ve çalışma koşullarını gün yüzüne çıkarmak zorunda olduğunu söyleyerek sıradan insanlar fotoğrafın gerçeği olduğu gibi yansıttığına inanırlar. Sizin de benim de fotoğrafa olan sınırsız inancımız sık sık sarsıldı. Fotoğraflar yalan söylemeyebilir ama yalancılar fotoğraf çekebilir dedi. Hine'in önem verdiği diğer konulardan birisi de çalışan kadınlardı. Özellikle tekstil fabrikalarında uzun ve ağır çalışma koşullarını gündeme getirdi. bin dokuz yüz yirmi ve bin dokuz yüz otuz yılları arasında çalışan kadınları fotoğraflarken ev kadınlarının da işçi statüsüne alınmasını istedi. Çocuk işçiliğinin yanı sıra Amerikan işçi sınıfının içinde bulunduğu ağır çalışma koşullarını belgeleyerek işçi sınıfı mücadelesine büyük bir katkı sağlamıştı. Fotoğrafın iyi kullanıldığında nasıl bir silaha dönüştüğünü Hine görmüştü. Hine'in fotoğrafları yeni reformların yapılmasında etkili oldu. O fotoğrafı bir sanat olarak değerlendirirken aynı zamanda bir eğitim aracı olarak da görüyordu.
Birçok fotoğrafçı Hine'den etkilenerek onu takip etmeye başladı. Hine daha sonra objektifini savaş mağdurlarına çevirdi. bin dokuz yüz on sekiz yılında Amerikan Kızıl Haç'la birlikte Avrupa'ya gitti. Savaştan kaçan mültecilerin dramlarını belgeledi. Amerika'ya döner dönmez bin dokuz yüz yirmilerde etkili konulara yönelerek Amerikan işçilerinden oluşan portreler serisine başladı. O dönem en büyük projelerden biri olan Empire State binasının yapının fotoğraflanmasıydı. Çekimler zor ve tehlikeli olmasına rağmen Hine o devasa gökdelenlerde çalışan işçileri fotoğraflamayı başarmıştı. bin dokuz yüz yirmi dörtte New York Sanat Yönetmenleri Kulübü Hine'ye bu çalışmalarından dolayı ödüllendirdi. İşçi Portreleri çalışması bin dokuz yüz otuz ikide Men at Work adlı kitabında yayınlandı. Hine hiç durmadı ve birçok yardım örgütü ve sosyal kurumda çalışmaya devam etti. Hayatı boyunca ezilen milyonlarca yoksulun gözü olurken bu koşulların mutlaka ortadan kalkacağına inanıyordu. Yeni kuşak fotoğrafçılar Hine'in fotoğraflarını artık modern görmüyorlardı. Projelerde yer verilmedi, iş bulamıyordu, evini kaybetti ve bin dokuz yüz kırk yılında yoksulluk içinde öldü. Hayatı boyunca objektifini ezilenlerin yaşamlarına odaklayan Hine, tarihe işçi sınıfının fotoğrafçısı olarak geçti. Bugün halen birçok fotoğrafçının esin kaynağı olmaya devam ediyor. Hine, belgesel fotoğrafçılığın yanı sıra ezilenlerin fotoğrafçısı olarak da anılmaya devam ediyor.